Hane geliri on bin T L'nin altında olan yatırımcılar için bir yol haritası videosu hazırladım. Biraz çarpıcı olması için on bin T L altı diyorum. Genel manada her kazancın bir şekilde yatırıma dönüştürülmesi gereken tasarrufları olmak zorunda. Tabii ki belli bir gelirin altındaki yatırımcılar için çok fazla ahkam kesmeden de anlatım yapmak istiyorum. Bu noktada bir dört bin lira hane geliri olan e, kirada oturan bir yatırımcı için e, bu noktada ben e, çok fazla bir e, yatırım önerisinde e, bulunmayacağım. Çünkü e, kendileri e, muhakkak çok fazla e, çok çok fazla kısmalardan geçmek zorunda kalıyorlar. Bu bağlamda da e, sadece bir e, kulak dolgunluğu olması için faydası olacağını düşünüyorum. Belki ilerleyen dönemlerde daha e, güzel bir oranda kazançlılıkları da olursa e, bunu yatırıma çevirmek için daha fazla gayret ederler diye umut ediyorum. Şöyle hemen başlayalım. E, Her hanenin gelirinin bir bölümünü e, pasif ve aktif yatırımlara ayırmak zorunda arkadaşlar. Çünkü ülkemizde e, gün geçtikçe hem emeklilikte hem emekli öncesi yaşamda da kazançlar daha fazla yetersiz oluyor. Her daim daha iyisi çok rahatlıkla görülmesinden ötürü de bir talep sürekli oluşmakta. Buna bağlı da harcamalar sürekli arkası kesilmemekte. Bu bağlamda da yatırımlarımızın bir kısmını arkadaşlar kesinlikle tasarrufa ayırmamız lazım. Tasarruf noktasında anlatırken zevklerinizin fuzuli harcamalar olarak e, anlatılıyor olmasına kesinlikle karşıyım. E, kesin bu hususta e, sizlerin özel yapan her e, hobiler, davranışlar e, arkadaşlar sizin yeri geldiğinde daha verimli çalışmanızı da sağlatıyor. Bu hususlar kesinlikle fuzuli harcamalar değildir. Belki e, bazı arkadaşlar giyimi fazla sever. Bazısı yeme içme konusunda en güzel nerede ne yemek var onu gidelim bulalım yiyelim olabilir. Yani birçok zevk olabilir. Bazı, bazısı araba konusunda daha hassas oluyor. Arabasına çok fazla e, harcama yapabiliyor. E, gibi gibi birçok örnek verilebilir. Bunlar kesinlikle fuzili bağlamında ben e, görmem. Yeter ki gelirinin bir bölümünü e, tasarrufa ayırabilsin. E, gelirinizin de en az yüzde yirmisini, yani yüzde yirmi kriteri e, büyük bir adım olacak arkadaşlar. E, ve bu miktarı siz zaten hiç kazanmamışçasına düşünmeniz lazım. Örnek e, gerekirse beş bin lira hane geliri varsa bir evin aslında dört bin lira geliri olduğunu düşünmeli. Çünkü beş bin lira da yeterli bir miktar değil. altı bin lira da yeterli bir miktar değil bana sorarsanız. Bu bağlamda e, bu yetersizliklerin içerisinde e, bu miktarların e, biraz daha azı haneye girmişçesine yaşanması lazım. Yok dendiği noktada bu yüzde yirmisi kenara konulduktan sonra yokların belirlenmesi gerekiyor. Çünkü e, çocuğa, eşe, e, dosta bazen yok demek çok zor oluyor arkadaşlar. Ben de bir aile babası olduğumdan bu hususları e, gayet iyi biliyorum. İnsan evladına, işte eşine e, her daim elinden geldiğince e, imkanlarını sunmak istiyor. Ama bu e, kazancın bir kısmını unutarak e, bu hususların yapılması lazım. Çünkü e, hem ailenin hem çevrenin yeri geldiğinde bu e, her daim istekler bir şekilde artarak devam edebiliyor. Bu noktalara biraz daha dikkat etmek istedim. E, şöyle yüzde yirmi tasarruf gerçekleştirdiğiniz takdirde bunun yüzde onunu aktif yatırım, yüzde yirmisini de pasif yatırıma ayırmanızda fayda olduğunu düşünüyorum.
Yine bu noktada bir örnek verelim. Yine beş bin lira üzerinden örnek vermek istiyorum. Bunun bin lirasını tasarrufa ayırdığınızda beş yüz lirasını aktif yatırıma, yani hisse senetleri ve fon yatırımı gibi düşünebiliriz. Veya altın alım satımı, yani bir yıldan daha kısa döviz de olabilir ama ben döviz alım satımlarına biraz daha karşı oluyorum. Forex yatırımlarının özellikle kaldıraçlı yatırımlara karşı bir yapım var. Bu noktada aktif yatırımlarda değerlendirebilirsiniz. Her ay beş yüz lirasını bu bölümde aktif, yani o savaş dediğim noktada mücadele içerisinde olabilir. Daha hızlı kendinizi hem geliştirip hem daha iyi kazançlar sağlamak için o bölümde olmasında fayda olduğunu düşünüyorum. yüzde onun ise pasif yatırımda yer alması gerekmekte arkadaşlar. Eğer oturduğunuz ev kendinize ait ise oturmuş olduğunuz evin kira değerinin yüzde ellisini daha tasarrufa aktarmak zorundasınız arkadaşlar. Çünkü anlatımlarımın içerisinde her daim e, daire, yani kira ödemeleri de e, oluyor şeklinde e, bir durumda. E, maalesef çok zor e, ama bu yüzde yirmiler e, harcandığı takdirde de zor. O yüzden bu e, anlatımda bulunmak durumundayım. E, hemen devam edelim. Peki yüzde on aktif yatırımlar bir yıldan kısa vadeli e, yatırım biçimleri. Bunlardan bahsettim. E, hisse senedi alım satımları, fon alım satımları. Gayet kanalda da bu hususlarda güzel örnekler vermeye gayret ediyorum. E, piyasa şartlarına göre profesyonel kişilere de bırakabilirsiniz. Orta vadeli yatırımlarınızı şekillendirebilirsiniz. Gayet katlayabileceğiniz bile e, kazançlar ortaya çıkabilir. E, evet, diğer yüzde onu ise pasif yatırım biçimidir. Pasif yatırım biçimi içerisinde bireysel emeklilik sistemleri yer alır. Temettü yatırımı yer alır arkadaşlar. Yani bir şirkete on yıl boyunca ben kazancımın bir kısmını her ay bu şirketlere yatıracağım dersiniz. E, bu beş yüz liramızın belki üç yüz elli lirasını e, temettü yatırımına e, aktaracağız. Geri kalan iki yüz elli lirasını da bireysel emeklilik sistemine on yıl e, yeterli olduğunu düşünüyorum bireysel emeklilik sisteminde. E, yüzde altmış devlet katkısının yüzde altmışını da alarak yine orada da fon dağılımlarınızı kanalda da anlatıyorum bu hususlarda. Bireysel emeklilik sisteminde de yine fonlarla arkadaşlar e, değişiklikler yaparak çok ciddi kazançlılıklara e, aktarabiliyorsunuz ki fon şirk-, bu konuda B E S şirketlerinin kendi e, sistemlerinde e, kazanç e, tahminlerinin çok çok üzerinde. Ya ben onlara artık gülüyorum. E, çok e, yani e, aşağı seviyelerde kalıyor tahmini kazançlar. Çok daha üzerinde performanslar. Kendi portföyümde de öyle ve e, çevremde de e, önerdiğim, e, görüştüğüm arkadaşlarda da e, çok çok daha e, yukarıki seviyelerde e, kazançları var bireysel emeklilik sisteminde. E, güvenmeyen kişiler de var muhakkak, o ayrı bir konu olacaktır ama önemli bir pasif yatırım biçimidir arkadaşlar. on yıl sonra da güçlü bir miktar elinize geçmiş olacaktır. Bu noktada kanalımın da e, hakkında bölümündeki e, linkte örnek bir e, bireysel emeklilik yatırım e, tablosu e, bulunmakta. Aylık fon geliri ve devlet katkısıyla beraber nasıl bir performans işlenebilir? Bunun bir örneği yer alıyor. E, veya arkadaşlar e, arsa yatırımı önemli olduğunu düşünüyorum. E, ben İstanbul'da oturuyorum. Yani Çanakkale veya e, işte Trakya veya Kandıra, Kocaeli taraflarında Çerez arsalar gibi de olabilir. Yani e, özellikle kredilerin, e, ihtiyaç kredilerinin bir seviyelerine doğru düştüğü dönemlerde çok da aşağı çekilmeden bir on seviyelerinde gibi olduğu dönemlerde özellikle biraz daha kredi çekilerek e, belki ayda beş yüz beş yüz ödeyecek şeklinde e, bir kredi çekip e, bir böyle çerez arsa gibi bir alım yapılabilir. E, on bin liradan daha güçlü e, kazançlar olan arkadaşlar için belki hani o konuda konut yatırımları vesairelerde olacaktır. Pasif yatırımı her daim önemsiyorum. Çünkü e, bazen aktif yatırım ile çok çok mücadele ederek kazanmaya çalıştığınız miktar, kazanmaya çalıştığınız miktarı pasif yatırımda unuttuğunuzda yeri geldiğinde arkadaşlar daha iyi bile kazanç sağlıyor. E, bir arsa almış oluyorsunuz. O arsanın nasıl primleneceğini kestiremeyebiliyorsunuz ki e, arsaları e, riski dağıtarak alım yapmanın da faydaları var. Bunları da e, bazı videolarda yine anlatmak istiyorum. Birine önemli bir e, primlenme denk gelebilir. Yol gelir, bir sanayi gelir vesaireler, bunları konuşacağız. E, bu noktada da hiç tahmin etmediğiniz katlı e, sistemlerde kazançlar da olabilir. E, bir yıldan e, kısa vadeli kazançlarınızın da arkadaşlar her altı ayda bir yüzde ellisini pasif yatırıma aktaracağız. Yani ya temettü yatırımına bunu aktaracaksınız. Çünkü kasa görevinde arkadaşlar pasif yatırım o mücadeleden kazanmış olduğunuz parayı bir miktarını çekip pasif yatırımda yani kasanıza kitlemeniz anlamına geliyor. Bunun da yüzde ellisini pasif yatırıma aktarırsanız daha ayağı sağlam bir şekilde yatırımcı olacağınızı düşünüyorum. Bu noktada tabii ki anlatımlarım yatırım tavsiyesi değil, kişisel görüşler, çok çok değişkenlikler barındıracaktır. Ve ben de her daim yeni yeni arayışlar içerisinde oluyorum. Tek bir doğrusu yok her şeyin. Şu anda aşağı yukarı benim izlemiş olduğum yol haritası bu. Ben yüzde yirmiden daha fazla tasarruf yolunda ilerliyorum. Ama daha fazla tasarrufu konusunda da sizleri ikna etmeye çalışamam. Şimdilik bir yüzde on, yüzde yirmi adım ile ilerlemesinde de büyük avantajlar olduğunu düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Daha fazla arkadaşa videonun izlenmesini sağlamanız için beğenirseniz YouTube'da bu videoyu daha fazla önerecektir. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.